Herkese merhaba arkadaşlar, ben Aria, Clash with Aria kanalından sizlerle beraberiz. Arkadaşlar sabahları bir video çekecektim. on üç belediye binasına geçiş videosu. Baktım böyle bir mücadele gelmiş. Onun da videosunu çekelim dedim. Önce bunu paylaşırım. Daha işinize yarayacaktır. Sonra da on üç belediye binasına geçiş videosunu da atarım. Tamam. Şimdi buna ne yapabiliriz? Ee, dur bir bakayım. Ben bunu iki kere denedim. Üçüncüde de, yani ikincisinde de yüzleyemedim de, ama üçüncüsünün videosunu çekerek yüzlüğü atarız diye düşünüyorum. İşte böyle bu, hmm, bu taraftan bir buz golemi o boşluğa bıraktık. Peşinden de kraliçe orayı temizledi. Dört tane şifacıyı bir tane okçuyla bıraktım. Şu birkaç binayı alsın diye. Zaten daha fazlasına gerek yok. İki tane şifacıyla kraliçe için ayırdım. <clears throat> Şimdi oradan kraliçeyi e, neydi la bu büyü? Geri çağır büyüsüyle aldık. Az sol tarafta yine boşluktan bıraktık. X ile okçu kulesine çekti direkt. İki tane şifacıyı da bıraktık kraliçe için. Sonra tekrardan geri çağırıyoruz. Bu arada ben konuşarak biraz e, nasıl diyeyim, böyle söylediklerimi bir, bir tık geç yapıyorum. Çünkü daha yeni başladım video çekmeye ve gerçekten alışık değilim. Kusurumuza bakmayınız. Tamam, şimdi de direkt belediye oynamak istedim. Bir duvar yıkıcı bıraktık. Buz golemi zaten buraya tankladı. Kraliçeye de bir öfke büyüsü attık. Rakibin klan kalesine zehir büyüsüne bile gerek olmadan aldık. Belediye de çok kolay düşecektir. Zaten on iki belediye binasının canı da az. Tamam, şimdi diğer şifacılar da geldi bu tarafa. O taraftaki süper okçular gitti. Şimdi kraliçeyi aldık. Saat on iki yönünden bıraktık tekrardan. Tamam, bir süper okçu var. Onu da bıraktım. İskelet büyüsü falan, şey büyü ne alaka ya. Tuzak falan çıkarsa daha kolay temizlesinler diye. Tamam, buradan da gizli Tesla'yı aldık. Kraliçe duvarı kırmasına az kalınca böyle duvar yıkıcıyı da saldık. Şu duvardan birini patlat. Ha tamam, oraya patlat daha iyi oldu. Tamam, oradan okçu kulesi X yayını da aldı. Kraliçeyi tekrardan geri çağıralım. Şimdi tam ortadan bıraktık. Kraliçenin özelliğini de bekletmişiz. Gerek yoktu ama yine basmışız. Olsun. Tekrardan geri çağırdık ve Tesla tarafından bıraktık. Aslında iki büyü de elimizde kaldı. Onlar da eve götürürüz artık. İşte bu kadar kolay ya. Zorlamaya gerek yok. <laughs> Hatta şöyle buradan bir çıkalım.
He tamam, ben buna bakma dedim. Araştırma iksiri veriyormuş. Okey tamam, iyi. Bu arada arkadaşlar bu belediye binasında on üç belediye binasına geçiş videosunu söylediğim gibi çektim. Bugün ya da bugün gece ya da yarın sabah paylaşırım. Dilerseniz onu da izleyebilirsiniz. Videomuza like atmayı, yorum atmayı, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Kanalımız yeni. Gitgide büyüyeceğiz. Buna inanıyorum. Sizleri çok seviyorum. Hadi Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.